Sevgili dünyadaşlar, gezegenimizdeki e, her dinin bütün bayramları ve e, din dışı bütün bayramlar dünya barışı için, tüm insanlık için, bütün e, gezegenimiz için, doğa için katkılara vesile olsun, iyiliklere vesile olsun. Ben de e, biraz da eğlendirmek için Orta Anadolu'dan bu güzel e, başlık bunu aldım. E, bu da e, Bangladeş'ten, Bangladeş'ten Şehriyar Kebir dostumun oradan armağanı. E, gezegenimiz çeşitli güzel katkılarla e, daha iyi bir yuva olabilir. Bunun sorumluluğu hepimize ait. En iyi dileklerimle tekrar.